Evet arkadaşlar, sizlere bugün Fnatic G2 maçının analizini yapacağız. Bakalım nasıl bir maç. Final serisi biliyorsunuz ki. Burada klasik banlar var, tamam mı? Şimdi şöyle diyeyim size. Ben dün bir videoyu çektim normalde. Kaydetmeyi unutmuşum. Tekrar çekiyorum. Buradan G2'dan Kalista banı gelmiş. Bu taraftan Pantheon. Bu ikisi de çok flex. İkisi de güçlü karakter. Sonra buradan Syndra gelmiş. G2'ya karşı yapabileceğiniz en iyi yasaklamalardan bir tanesi. İki tane mid main. İkisi de alt koridorda oynayabilen adam var. İkisi de çok iyi oyuncu. Syndra bayağı iyi ban bence. Buradan da Senna gelmiş. Senna da zaten biliyorsunuz metada sürekli kırmızı tarafın banladığı bir şampiyon. Sol tarafta Yuumi gelmiş. Bu tamamen kişisel bir ban. Yani atıyorum Mickey X'e atılmış özel bir ban. Hani herhangi bir flexli olsu busu yok. Burada da Thresh gelmiş. Thresh'in banlanmasının bence sebebi şu. Hylissang, Rakan ve Thresh'i çok iyi oynuyor. Hani Rakan şu an metada çok popüler değil. Bence o yüzden Rakan'ı banlamıyorlar, açık bırakıyorlar. Rakan'a karşı pickleri de olabilir. Rakan'a baitliyor olabilirler. Thresh'i banlamışlar. Thresh şu an metada da güçlü. Hem de Hylissang'in iyi oynadığı bir şampiyon. Hem de playmaker dediğimiz bir support. Yani herhangi bir şekilde böyle farklılıklar yapabilir. Hylissang de o tarz şampiyonları seviyor. Sonra açık kalan Aphelios var. Bak, Aphelios açık. Sett açık. Azir açık. Sonra işte Miss Fortune açık. Bunlar açık. Bunlardan Aphelios seçiyorlar. Buradan direkt Azir'le Jarvan geliyor. Jarvan zaten metada artık 7-24 oynanan jungle. Azir de bayağı iyi bir blind pick aslında mid orta koridor için. Çünkü hani Azir ne bileyim böyle scale mikale oluyor. Hayvan gibi güçlü oluyor. Anlamsız bir şekilde. Burada direkt Tahm Kench geliyor. Tahm Kench almalarının bir sebebi bence Nautilus falan alabilirler. Aphelios Thresh zaten alamıyorlar. Thresh banlı, Aphelios Thresh çok güçlü normalde. Tahm Kench almalarının sebebi de hani büyük bir ihtimalle işte bu Jarvan ultisinden çıkartıyor bir Aphelios'u. Bu avantajı var. Bence onun dışında da böyle stabil bir koridor. Yani Tahm Kench aldığınızda %90 o koridoru eşit götürürsünüz. Hatta yenebilirsiniz de ama ezilmezsiniz. Öyle bir hero Tahm Kench. Sonra da Azir'in counter olan Veigar geliyor. Veigar da bayağı, nasıl diyeyim size, Azir'e karşı sıkıntı yaratan bir şampiyon. Sonra 3. pick'ten de buradan Red Side'dan son pick olarak Ornn geliyor. Ornn da artık zaten onu görüyorsunuz, 7-24 oynanıyor. Ornn alındıktan sonra Gragas banı geliyor. Sonra da Sett banı geliyor. Gragas banını büyük bir ihtimalle Fnatic'e engage bir hero vermemek için banlıyorlar. Şimdi Ornn engage'ini G2 aldı. Jarvan engage'ini G2 aldı. Gragas'ı da banladılar. Thresh yok. Neyle engage atacaklar? Hani herhangi bir fikrim yok böyle. Şu an aklıma gelmiyor tamam. Belki vardır kenarda köşede bir pick ama aklıma gelmiyor. Yandan da Sett banlıyor. Sett zaten üst koridorda bayağı güçlü. Sett'i bu ilk üçten almamaları da garip ama alacak yerleri de yok. Burada da Blitz banlıyorlar. Blitz Tahm Kench'e karşı sıkıntı biliyorsunuz. Ezreal'ı da büyük ihtimal Veigar'a karşı hani Ezreal biraz iyi oluyor ya, o yüzden banlamış olabilir. Bir de Caps iyi oynuyor. O yüzden banlamışlar büyük ihtimal.
Sonra buradan direkt Lulu geliyor. Lulu Tahm Kench'e karşı böyle free scale olacak bir char. Gayet okey bir pick bence. Hani abuse'lenebilir mi? Hani sürekli dive falan atılabilir mi? Evet, atılabilir. Yaparlar mı yapamazlar mı? O başka. Sylas geliyor. Sylas Ornn'a karşı gayet güzel bir pick. Sonra da Lee Sin geliyor. Lee Sin artık hani maça göre tamamen kendi tercihlerine göre alıyorlar. Hatta burada koç şey bile demiş olabilir yani. Selfmade ne istiyorsun? Hani söyle al gibisinden. Burada da Kog'Maw geliyor. Kog'Maw Lulu koridoru gayet bu koridora karşı okey bir koridor olabilir. Burada sonra maç başlıyor işte. Burada bu arada Fnatic garip bir cheese deniyor. Bu cheese'den avantajı ne oluyor? Hiçbir şey kazanmamış gibi gözüküyor aslında. Şimdi bakın burada mesela Tahm Kench hala kovalıyor. Base attırmamaya çalışıyor ki base, hani base atıp gelemesin koridora. Bu önemli bir şey. Şimdi bak Hylissang ne yapıyor bak, yaptığı harekete bak. Adam tutturdu bile ya. Görüyor musun? Adam tutturdu mesela, şu inanılmaz OP bir şey. Neden? Wave geliyor. Lulu base mi atacak? Atmıyor. Bak base atmadı Lulu. Hemen şu kamerayı sola çekeyim. Lulu base atmadı. Bu sefer ne oldu? Lulu'nun HP'si işte potu gitti falan filan. Artı bir başladılar. Lane'e biraz geç geldiler. İşte lane'i mesela ona göre ayarladılar adamlar. Burada Fnatic direkt first push'u almış oluyor. Adamlar zonluyor falan filan. Burada Fnatic bot wave'inin push'unu yani Prio'yu alıyorlar. Burada bu arada G2 her türlü mid lane'i pushlayacak. Hani çünkü Azir var. Veigar ne kadar counter olsa da Azir her türlü pushluyor Veigar'a karşı early'de. Top'ta Ornn bir tık pushluyor şu an. <clears throat> Şimdi Jarvan'ın pathing'i zaten klasik. İşte red'ini aldı falan filan, bot side'a doğru geliyor. Buralar boş. Burada Jarvan çok iyi bir şey deniyor. Şuralarda bak. Burada ward olabilir. Burada ward olabilir ki burada ward var. Şu an mesela bu tarafa gitmedi hiçbir zaman Fnatic bot lane'i. Bunu G2 bot lane diyor ki hani Jankos soruyor. Burada ward'ı var mı? Adamlar diyor ki yok, oraya hiç gitmediler. Adam oraya EQ ile giriyor. Bekleyecek diğer EQ'sunu. Bota gank atacak sözde. Ama burada Mikyx falan büyük ihtimal çok belli ediyor. Ya da orta koridora Jarvan'ın gank atma ihtimali yok. Veigar kulenin altında oynuyor. Top lane'de Sylas kulenin altında oynuyor. O yüzden otomatikman bu adamlar geri çıkıyor. Bir de zaten öyle bir tesadüf ki Rekkles'ta base atmış. Hani Rekkles'ta base attığı için hiçbir şekilde gank yeme ihtimali olmuyor. Biraz zaman kaybediyor Jarvan ama bence nice try. Bakın bu koridor normalde çok kötü kalacak, tamam mı? Hani inanılmaz kötü kalacak. Benim sürekli mesela atıyorum oynarken jungle'ımı çağırmamın sebeplerinden bir tanesi bu. Şimdi mesela burada herhangi bir şekilde bu jungle burada olmadığı takdirde Jarvan burada değil diyelim. Lee Sin'in yerini bilmediği için G2 Jarvan'ı kendisine hani savunma olarak alıyor ki ya diyor bak sen burada dur, biz şurayı bir pushlayalım, ondan sonra nereye gidiyorsan git diyor. Adam burada base atıyor mesela. Herhangi bir mevzu çıkarsa base'ini bozacak, gelecek. Bunlar da koridoru safe pushlamış oluyor.
Mis gibi. Ondan sonra artık base mi atar, koridora devam mı eder, reset, wave'i mi resetler. Ondan sonrası G2 tarafına kalmış. Base atıyorlar mesela. Base atmaya çalışıyorlar. Burada Hylissang Caps'e base attırmıyor. Hylissang yani laning'de fena oynamamış bu maç. Zaten orta koridor stabil gidiyor. <clears throat> Şu ward çok önemli bu arada. Çoğu top lane oyuncusu ilk dakikalarda yüksek seviyelerde şuradaki çalıya falan, nehirdeki çalıya falan ward atmıyor. Genelde buraya atıyor. Mesela bak, adam free gank'ten kurtuldu şu an. Ve burada çok önemli bir şey var. Bu adamı burada gördüğünüzde arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle top lane oynuyorsanız bu adamın burada olduğunu belli etmeyin. Çünkü bu adam burada ne kadar durursa sizin için o kadar kar. Belli etmemek için elinizden gelen her şeyi yapın. Ondan sonra bu adam büyük ihtimal burada base atar. Buradan hiçbir yere yürüyerek gitmez. Tam base atarken bozabiliyorsanız base atarken de bir base'ini bozdunuz mu GGWP. Burada Jankos kardeşim base atmıyor ama büyük ihtimal hiç parası yok. Base'den yeni falan geldi. Sadece golemi kesip gelmiş. Burada %90 emin olun jungle'lar base atar burada. Hani bu adamı burayı pushlar, az önce yaptı ya bot lane'e. Bot lane'e yaptığını buraya yapar mesela. Burayı pushlar adam. Pushlarken bu da burada base atar. Sonra orada base atar. Bot lane'in aynısı. Burada mesela Veigar Azir'in counter olayını görebiliyorsunuz. Yani adam Azir'in range'ine Veigar her türlü E açabiliyor. Azir bir de askerlerle dışarıda çıkamıyor. Bak, bot lane içinde bu çok önemli bir şey. Adamlar pushlamış. Bot wave ta nerede? Adamların kulesinin altında. Şu an Fnatic bu alt koridorunun herhangi bir şekilde direkt koridora gittiğinde kazanacağı hiçbir şey yok. O yüzden direkt ortadan gidiyorlar. İki tarafa da yakın. Hem alt koridora hem orta koridora. Direkt orta koridordan da gitmezsiniz. Böyle olunca ne oluyor? Buradaki vision'ı falan alabiliyorsunuz. Lens'i var. İki tane pink ward'u var Tahm Kench'in. Orta koridora vision vermiş oluyorsunuz. Bu bayağı önemli bir şey. Hatta şöyle diyeyim. Azir'in yerinde solo queue'da olduğunuz zaman siz de oynuyorsanız orta koridor, küfür falan ediyorum ben böyle olduğu zaman olaylar. Çünkü adam gelip karşı bot lane gelip benim ward'ımı kırıyor abi. Çok kanser bir şey. Şimdi Selfmade aynı şeyi yapıyor bu arada. Bu pozisyonda Selfmade'in ve Jankos'un inanılmaz iki tane play'i var. Çok ufak ama çok iyi. Şimdi böyle durumlarda %90 TR player'ı Jarvan'a Q atmıştı şu an. Gelirken böyle Jarvan. Jarvan'a Q atmıştı, dalmıştı. Sonra işte olaylar olmuştu. Kaybetme ihtimalleri vardı. Ama burada adamlar ne yapıyor? Jankos'un buna EQ atmasını bekliyor mesela, tamam mı? EQ atarsa direkt W atacak işte Lee Sin. Jankos'u kesmeye çalışacaklar ki büyük ihtimal keserler. Jankos da EQ atmıyor. Bak, bir şeylerden şüpheleniyor, tamam mı? Adam direkt EQ atmıyor. Burada bizim Mete abi olsa direkt dalardı bak. Jankos kırmızı lens açtı bak. Adam lens açtı. Lee Sin'i gördü. Oğlum, burada lens açmak nasıl aklına gelebilir? Hani adamın play'e bak. Lee Sin'i gördü, EQ atmıyor, geri çıkıyor mesela. Tamam, biraz dayak yiyorlar ama %100 ölümden kurtulmuş oluyorlar yani.
Burada dayak yiyorlar. İkisi de. Selfmade'in de yaptığı iyi bir şey. Bu arada çok ufak bir şey gibi gözüküyor. Ama gerçekten o anın heyecanıyla bunu düşünmek genelde kolay olmuyor. Burada direkt 6 level avantajını kullanmaya çalışıyor Bivipo. Wunder 5 level. Ama Wunder tabii ki W'su var. W'su biliyorsunuz Ornn'un çok OP bir şey. Bak W atıyor, knock up yemiyor. Direkt sonra Jarvan EQ falan atıyor. Sylas'ı direkt tekliyorlar. Bu bayağı troll bir dive. Yani bu bayağı troll. Burada da Veigar işte trade için ulti atmış. Şimdi burada base atacak büyük ihtimal ya da Blue Blue alacak. Bunu zaten izledik. Geçelim. Bakın adamlar ejderhaya girmeden önce wave biriktirmişler. Tamam mı? Bak bu wave'i biriktirmişler. Şu an %90 emin olun. Bak bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Veigar yeni base attı, tamam mı? Veigar base atıyor. Base atmadan önce de Azir'e Mazir'e bir şeyler attı falan filan. Ama base atmadan önce zaten bot wave stackleniyordu. Tamam mı? Şurada mesela wave hala stackliydi. Veigar base attı. Hemen orayı bir tık pushladılar. Veigar base'den geliyor. Parasını yeni harcamış. Lee Sin yeni redini aldı. Bak adamların birleştiği yere bak. Bu adamlar Ejder'e geldi. Başladılar. Veigar koridoruna gitti. Lee Sin de buradan geliyor. Hani bunlar tesadüf değil. Burada tek sıkıntı mid push'u işte. Mid push'unu tam alamamışlar. Ama o sıkıntı değil. Bot push'ları var zaten her türlü. Burada Jankos bir tık trollüyor. Q atıp smite'la çalmaya çalışıyor ama çalsa bile ölecekti her türlü. Burada bence şu teleport Wunder'inki biraz troll. Bivipo'da Wunder attı. Hani bizim çocuklar sıkıntı yaşamasın. Genelde böyle durumlarda ilk teleportu atan kişiye cevap olarak %90 karşı top lane teleportunu kullanıyor bu tarz maçlarda. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü 2-3 saniye geç bile teleport atsa çok büyük sonuçlar olabiliyor. Normalde mesela burada Bivipo teleportuna olan keşke kullanmasaydım yapmıştır. Ama hani yapacak bir şey yok. O an hani ne olur ne olmaz diye genelde insanlar onu atıyor. Mesela bak Ornn'un beklediği yere bakın. Bak. Adam base atmadan bunu deniyor. Veigar'ın teleportunu alıyorlar. Aphelios ulti falan atıyor. Burada yine klasik bir dive geliyor. Top lane'de denedikleri. Şimdi bak buradaki sıkıntı şu. Hylissang burada. Selfmade burada. Hadi Selfmade yetişebilir. Rekkles'la Nemesis buraya nasıl yetişecek? Ki yetişse bile Flash'la yetişti diyelim. E nasıl çıkacaklar geri abi? Wunder falan ölmeyecek ki. Hadi o Lulu öldü. Diğerlerini kim kesecek mesela? Wunder'in attığı damage'e bak Rekkles'a. Burada mesela Hylissang direkt ölüyor. Burada Wunder hayvan gibi oynuyor. Baksana şuna. Direkt double kill Kog'Maw. Selamun aleyküm. Bak Fnatic bir şeyleri kazanıyor ama çok hani forceladıkları için bir şeyleri kaybediyorlar. Burada Bivipo klasik kanser hareketlerinden birini yapıyor.
Burada bekliyor. Hop. Selamun aleyküm. Burada onu kesiyor. Burada flash atmasına gerek var mı diye düşünüyorum da büyük ihtimal var. Kog'Maw'un flash'ı var çünkü. Flash atamıyor Caps Q'suna. Orada ölüyor. Bak burada Fnatic Bibipo'nun bu hareketiyle hani o geri düştüğü şeyin acısını çıkartıyor kısmen. Neden? Botta play yaptılar. Jungle'ları yokken bot lane geldi şey alıyor. Herald alıyor. Bu mesela çok önemli bir şey. Yani Herald alıyorlar. Bot lane adam Herald alıyor. Ucundan kaçırıyorlar bu arada. Bu mesela çok önemli bir şey. Çoğu insan bunu yapmaz yani. Devam ediyoruz. Fnatic burada bir tık şey almış oluyor. Ve burada o Herald'ın faydasını şurada görüyorlar. Rekkles tek başına tüm plate'leri, bak tüm plate'leri ve kuleyi tek başına alıyor. Bu bayağı önemli. Bak şimdi Tahm Kench Herald'ı açıp mid'e geliyor. Rekkles'ın burada şimdi göstereceğim size bak. Parası Herald'lar alınma bak. Bu plate'lerin alınmadığını düşünün. Hadi 500 gold düş, tamam mı Rekkles'tan? 3800 gold. 3800 gold'dan yani 300 gold geride düşünüyoruz Kog'Maw'dan. 300 gold gerideyken nasıl bir senaryo oluyor bakın. Kule düştü. 5000 gold'a 4100 gold. Yani 800 gold öne geçiyor. 300 gold gerideyken. Bu inanılmaz büyük fark oluyor. Tabi burada biraz Sylas geri düşüyor. Bot lane'de Wunder tek başına plate alıyor ama hani Aphelios carry olduğu için burada Aphelios'u biraz kastırmak için yapıyorlar. Burada Caps'i kesiyorlar. Bayağı, bu arada bayağı iyi move. Bakın şimdi. Burada Wunder'in botta olduğunu biliyorlar ve teleportu yok. %100 eminler. Az önce çünkü Sylas'la beraber attılar. Mid'i pushlamışlar. Mid'i pushladıktan sonra top'a mı oluyorlar ve Sylas da mid'e geliyor. Bota değil. Neden mid'e geliyor? Top side'daki fight'a yakın olmak için bir. İkincisi de orta koridora wave daha çabuk geliyor diğer koridorlara göre. Orta koridordaki farmı alayım diyor. Hem de bir şey olursa üst koridordaki olaya da yardım ederim diyor. Burada direkt Caps'i kesiyorlar. Güzel bir şekilde. Burada yine Hylissang kardeşim. Ölen kişi oluyor. Anlı ki. Hylissang'e yazık. Burada mesela şu an Sylas şu an buraya move'lamak yerine şu an wave'i pushlamış. Mid'den plate alıyor olabilirdi. Ama move'luyor. Sonra tekrar geri dönüyor ama biraz geç oluyor. Sonuçta bu sefer Wunder base attı. Bu sefer Wunder de mid'e geliyor. Şu an mesela şu plate'i almıştı. Bu plate yüzünden birazdan ölecek mesela. O plate'i almış olsa ölmeyecek. Çok ufak şeyler ama öyle yani. Bak o plate yüzünden birazdan ölecek. Onu görürsünüz.
Şimdi klasik dizilime gittiler yine. Rekkles bota gitti. İşte Sylas top'a gitti falan filan. Wunder bot'ta takılıyor Ejder için. Baksana abi bu şey Aphelios diyorum. Ornn bozuk char. Cidden bozuk. Burada <laughs> Perkz askerlerle gidemiyor. Bak Nemesis'in flash'ı yok. Ejder var. Hemen adamlar bir play yapıyor. Bak bu inanılmaz önemli ve yüksek elo'da çok fazla olan bir şey. Arkadaşlar, Herald mı almak istiyorsunuz? Baron mu? İşte ne bileyim Drake mi? Herhangi bir şey almak istiyorsanız oyunda kesinlikle ve kesinlikle önceliğiniz yapabiliyorsanız bu tarz bir şey yapmak. Adamları eksiltmek. Ondan sonra da free ejderi alıyorsunuz zaten. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamaz adamlar. Anca işte çalmayı denerse çalmayı dener. Başka bir şey yapamazlar. Şimdi bak burada adam plate'i alıyor. Bak normalde mesela az önce almış olsa bu plate'i de almış olacak. Damage'i daha çok olmuş olacak yani. Damage yemiş olacak. Bu plate'i de almış olacak. 3 saniye geç buradan şey çıkacak. Önce çıkmış olacak buradan. Ama beyefendi map'te hiç kimse yok. Adamlar bota geldi. Mid'e gelecek. Bunu ben solo queue'da yapıyorum. Bu hatayı. Direkt geliyor. Wunder de geldi. Öldü. Bilmiyorum, bu bayağı garip bir şey yani. Bir plate için bu seviyede finalde bir plate için ölen hayatımda hani hatırlamıyorum. Elbet görmüşümdür ama hatırlamıyorum. Ve bunu Bwipo'nun yapıyor olması artık böyle olayları garip yerlere getiriyor. Bilmiyorum ben artık bilmiyorum, garip yani. Burada artık Aphelios'la Tahm Kench mid'e geliyor. Klasik işte. Bu arada burada garip olan şu. Yani Aphelios'la Tahm Kench mid'e geliyor. Ama Fnatic mesela rotate'te hani trade'liyorlar sürekli. Kog'Maw Lulu top'ta. Kog'Maw free scale oluyor şu an. Kog'Maw'ı direkt saldılar. Azir de mid'i tutuyor. Azir'i side lane'e göndermek istemiyorlar. Azir şu an mid'i hani ittiriyor her türlü. Hiçbir şekilde Azir'e karşı bir şey yapamıyorlar. Kog'Maw Lulu top'tan ittiriyor. Tamam, burada Veigar botu alıyor. Ama Kog'Maw Lulu da top'tan mesela şu an solo XP veriyor mesela Kog'Maw'a Lulu. Bu bayağı güzel bir şey. Burada top turret'ı alamıyorlar. Neden devam etmediler anlamadım. Acaba çok mu gold'u var acaba Kog'Maw'ın falan? Orada turret'ı belki alabilirler. Mid push'unu alıp burada Fnatic tarafı mid push'unu alıp top side'a yürüyor. O yüzden geri çıkıyorlar da fight istemiyorlar. Allah Allah. Garip. Bence Kog'Maw'da gold var. Bakalım base atınca ne olacak?
Şu an mesela Wunder'in ölme ihtimali yok şu maçta. Kimse şu Wunder'i bu dakikada kesemez bu itemlerle. Burada mesela şöyle bir durum oluyor tekrar. Herald'ı salıyor G2. Late game'de zaten diyor biz bunları yeneceğiz. İkinci Herald'ı almaları hiçbir şey ifade etmiyor diyorlar büyük ihtimal. Şimdi Azir mid'den mid'i pushladı, bota iniyor. Wunder de botu pushluyor bu sırada. Kog'Maw da mid'e geldi bak. Bunlar tesadüf değil. Kog'Maw da mid'e geldi. Mid'in bir sonraki wave'ini pushlayacak. Azir de geldi abi. Bu adamı bu kuleyi alması için adamı koruyor gibi düşünün. Burada da yandan golemi alıyor. Şimdi burada Kog'Maw mid'i pushladı. Bak Kog'Maw mid'i pushladı. Wunder de bir wave daha botu pushlamış oluyor. Azir'in korumasıyla beraber. Klasik bu artık koruma olaylarını anladınız diye varsayıyorum. Bak. Azir burada base atarken Wunder lane'i pushluyor. Tamam, Herald gitti. Adamlar yapacak bir şey yok diyor. Herald'ı şu an mesela nasıl kullandıklarını hatırlamıyorum. Ha, mid kuleye basmışlar direkt. Mid kuleyi aldılar mesela bak. Hani G mesela burada mid kule artık hani şeye kalıyor tamamen. Hani bunu vermeleri gerekiyor muydu? Bilmiyorum şu an tam ayıkamıyorum durumu. Ama bence o Herald'ı vermeden oynayabilirlerdi. Hani oradaki alt koridordaki Wunder'in push'u o kadar önemli miydi? İşte ne bileyim Azir oraya move'lamasa, işte Wunder orayı tek başına zaten pushlasa Wunder'e kimse gidemez diye düşünüyorum. Sonra işte Wunder'e gitseler de bu taraf G2 bu sefer Herald'ı alırdı. Daha mı worth olurdu? Bir fikrim yok ama G2 şu an en safe, hani gerekirse orta koridorda gitsin mantığıyla. Bu arada bak Azir yine burayı pushluyor. Jarvan yine arkasında. Bak gördüğünüz gibi. Bak bunların hepsi hani Azir'i tek başına side lane'e gönderemezsiniz arkadaşlar. Hani hatta şöyle diyeyim. Neredeyse hiçbir karakteri tek başına side lane'e gönderemezsiniz. Böyle Kassadin Masadin değilse. Hatta Kassadin'in arkasına bile daha güçlü olsun diye birisini koyuyorsunuz ki şey olsun. Azir mesela top'u pushladı. Mid'e geldi. Niye? Ejder çıkıyor çünkü. Azir mesela direkt mid'i pushlayacak şimdi. Bir engage denedi Fnatic. Bak pushlatmadı mesela Fnatic'te. Bak mid lane savaşları gördünüz mü? Azir'i pushlamaya çalışıyor. Bak Sylas kendini gösterdi. Tahm Kench ulti attı. Bak ne kadar önemli olduğunu düşünebiliyor musunuz şunun? Bak. Hani adamlar pushlatmadı mesela, Fnatic pushladı. Burada da fight geliyor. Kog'Maw'a iyi engage atıyorlar. Ama burada Jarvan bayağı iyi tutuyor herkesi. Caps de buradan çatır çatır yine olan Hylissang'i oluyor. Bak Caps'le Perkz'ün pozisyona bakın, Jarvan'a bakın bak. Bak. Bak biri burada biri burada. <laughs> Hylissang'i doğuruyorlar. Wunder şuraya teleport atıyor. Flash atıp buraya geliyor adam.
Selfmade orada tekliyor da kendisi. Bakalım. Hop güm. Selamun aleyküm. <laughs> Abi cidden G2'nun bu kompu çok kanser. Eğer early'yi iyi geçirirse bu kompla maç kaybedilme ihtimalini ben görmüyorum. Özellikle dedik şu sol tarafa. Mesela Lee Sin'in kastığı item, hani nasıl diyeyim size, birini teklersem teklerim de kimi tekleyecek bilmiyorum. Bu fight'ı da kaybediyor. Ejder'i de veriyorlar. Ejder'i verdiler. Daha Ejder'i Wunder daha da tank oldu şimdi. Bu arada bu mesela aslında G2'nun bir tık hatası kısmen. Ama adamlar mesela öyle güzel oynuyor ki mesela bak. Adamlar şurada değil, anladın mı bak. Adamlar burada. Buraya teleport geliyor. Görüyorlar Minion Wave'den. Gördükleri gibi mesela adamlar şuraya kaçıyor, tamam mı? Bak. Buraya kaçıyorlar. Herhangi bir şekilde hani Sylas'ın engage atabileceği biri kalmıyor. Bakın. Bak şimdi. Bak. Bitti. Teleport GG. Adamlar Ornn'a doğru kaçıyor. Mesela gidip buraya kaçmıyorlar. Adamların pozisyonu öyle. Bu ward orada değil. Şurada olsa yine adamlar buraya kaçacak. Yine doğru düzgün engage atamayacaklar. Hani adamların pozisyonu bayağı iyi. O yüzden hiç bak askerler burada falan. Bak Bwipo'nun girişe bak. Oğlum ne yapıyor mesela şu an bu adam? Jankos'a bak. Nasıl ölecek bu adam? Tipe bak. Bakın farkındaysanız şu an çoğu takım Nash'e gitmişti. Adamlar Nash almıyor bak. Şu an Nash'e gitmişti. Buradaki Nash'e gitmelerinin sebebi şu değil. Aa gidip Nash'i alın falan. Bir denemek, bir dürtüklemek Nash'i. Baktılar gelmiyorlar, almak. Hani ama mesela adamlar hiç tereddüt yok. Nash almıyoruz. Bak Azir'e bak. Azir karşı jungle alıyor bak. Bak. Adam boş durmuyor. Saniye boş durmuyor. Bak gitti Gromp'u alıyor. Gitti Gromp'u alıyor. Oradan topa çıkmış. Topu pushluyor adam. Oradan geri çıktı hemen. Ya adam boş durmuyor. Şu an mesela görev yok. Hızlı base atmasına gerek yok. Birazdan atacak zaten. Bak hala farmlıyor. Direkt 1K gold'um var, base atayım falan demiyor. Burada bak. Burada inanılmaz oynuyor. G2 az önce mesela Baron'a girmedi değil mi? Şimdi bak. Burada çok önemli bir şey var. Kog'Maw bir tane vuruyor, tamam mı? Onu büyük artık trollüğüne mi vuruyor bilmiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Tüm vision'ı kırdılar. Burada Perkz şu vardı görmüyor.
Normalde mesela şu an Nash'e başlayabilirlerdi, tamam mı? Hani başlayıp adamlara turnleyebilirler Ornn ultisiyle falan filan. Adamlar başlamıyor abi. Geldi Wunder kendini gösteriyor mid'e. Şu attıkları vardı gördüler. Geldiler mid'i pushluyorlar, tamam mı? Azir'i de top'a çıkarttılar. Top'taki wave'i pushlayacak. Bot lane adamların umurunda değil. 1-3-1 yapmıyorlar. 1-4 yapıyorlar şu an. Ya 4-1 diyeyim yani. Geldi ward attı. Buradaki ward'ı kırdılar. Pink ward var şurada. Herhangi bir şekilde mid lane'i görme ihtimalleri yok. Pink ward var. Burada ward var. Burada buraya pink ward attı şimdi. Burası wardlı. Bak. Şu karanlığa bak. Hiçbir şey görmüyor Fnatic şu an. Sıfır. Otomatikmen şu an adamlar Nash'e başladı. Kaç K bilinmiyor. İşte ne bileyim. Belki işte atıyorum. Sallıyorum. Jarvan şurada bekliyor. Ornn belki burada bekliyor. Herkes her yerde olabilir şu an. O yüzden mesela adamlar hop Baron gitti. Selamun aleyküm. Adamlar bir wave fazla pushlayıp 30 saniye, 20 saniye, 15 saniye geç aldılar. Free Baron. Adamlar her şeyi tıkırında yapıyor gördüğünüz gibi. Oyun GG oluyor yani. Burada dönüyorlar, ejderi alıyorlar. İkinci mantın. Ya ikinci daha ejderi. Bu Ornn nasıl ölecek? Hiçbir fikrim yok. Kog'Maw'ın mahvolmuş. Bu arada yine 1-4 yapıyorlar. Yine Azir mid'de. 4 kişi botta. Tahm Kench ulti ile engage atıyor. Bunun anlamını hiçbir şekilde bilmiyorum. Yani neden attıklarını falan. Burada çok önemli bir şey var bence. Şimdi burada Veigar teleport atıyor arkaya, tamam mı? Bunu gördüler mi görmediler mi bilmiyorum. Ama şu an Veigar'ın burada olduğu belli, tamam mı? Bak burada ulti attıktan sonra Veigar'a dönebilirler normalde. Atıyorum tribe girip Veigar arkamızda falan filan tribe girebilirler. Adamlar Veigar'a gitmek yerine burada Jankos var, tamam mı? Adamlar Veigar'a gitmek yerine bakın ne yapıyorlar. Wunder'e bakın şimdi. Wunder tık flash'ı koydu, E'yi koydu. Engage attı. Şimdi otomatikmen Veigar'ı fight dışına itmek nasıl bir şey? Burada iki seçenek var. Ya direkt böyle Veigar'a uçarsın. Hani atıyorum Wunder attı ultiyi. Ya böyle işte Veigar'a atlarsın falan. Ama bu sefer bir tek Veigar'ı keseceksin. Bu dörtlü belki clearlayacak wave'i falan filan. Belki flash'ı var kaçacak falan filan. Adamlar direkt buraya flash atıp Wunder engage atıyor. Bak kimse uğraşmıyor. Exhaust'u koydu Lulu. Bak Azir falan, Kog'Maw, Veigar adamların umurunda değil. Bak orada fight atıyorlar. Jankos bu adamı tutuyor. Şimdi tank bir hero'ya karşı Veigar'ın yapabilecekleri çok kısıtlı. Adam otomatikmen burada Veigar'la uğraşıyor. Hop Caps de onları kesiyor. Bitti. Veigar teleportu dünyanın en useless teleportuna döndü. Burada da maç bitiyor zaten. Ya orada adamlar fight'ları inanılmaz iyi oynuyor. Gerçekten yani. Artık kim söylüyor? Hepsi bilerek mi oynuyor? Birileri mi söylüyor? Ne yapacaklarını bilmiyorum. <laughs> Ama adamlar bana göre inanılmaz iyi oynuyor. Yani fight'ları. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Nefesim gitti yemin ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler.